Kızanı saldım, bonbon alma, kızanı saldım, bonbon alma, ben evde kaldım, göte koyma, ben evde kaldım, göte koyma. Arabadan atladı, ama patladı, arabadan atladı, arabadan atladı, ama patladı, arabadan atladı.
Lan! Gel buraya! Gel buraya!
Beni görmeyin, beni görmeyin.
Neredeyim? Adresi göster gelmezsen. Sik beni, sik beni, kendine getir. Buna ihtiyacım var, darma duman oldum. Şöyle bir siksen kendime gelsem. Sik beni, sik beni, kendime getir. Buna
Kolay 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 değildir.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Temiz iş.
Not, bir önceki videomda sizlere Martı Tag'dan bahsetmiştim. Öncelikle şunu belirteyim. Bu bir sponsorlu içerik değil, tamamen kendi düşüncem. Martı Tag, şehir içi ulaşımı daha hızlı, ekonomik ve çevreci hale getiren bir sistem ve bence gerçekten işe yarıyor. Hem cebinizi hem de doğayı koruyarak kaliteli bir ulaşım deneyimi sunuyor. Eğer hala denemediyseniz bir şans verin derim. Desteklemeye devam.
üç beş adam bir araya gelip rüzgar yapmak gibi değil bu. Bizde yok. Biz buradayız. Burası bin dört yüz elli üç Çırpıcı Parkı Zeytinburnu. Buradayız. Ey taksi lobisi, sen neredesin? üç beş adam bir araya gelip rüzgar yapmak gibi değil bu. Bizde yok. Benim iki tane şoförümü Ankara'da sıkıştıracaksın. beş tane on tane çakal gelsin karşımıza delikanlı gibi. Neredesin? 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 Neredesin?
Ateş yakıyorsun, beni çağırmıyorsun ha.
İki kişi temiz iş.
Ne avradını siktiğimin oğlu, sen kimsin ya?
Bax Azərbaycandan gəlib səni sikərəm.
Bana ne amına koyayım?
Bu özürlü ne yapıyor? Şerefsiz adi köpek.
İki kişi temiz iş.
Benim de bu cihandan gidişim memleket sevdası.
Üç kişi temiz iş.
Yemin ederim geri zekalı çocuk ya.
Kasap temiz iş.
Rakiplerini yok et.
Tamam ha. Tamam ha.
Adam modemi söktü götürüyor.
Aferin lan.
Gülü seven sikmiş dikenini.
İntikam.
Amına koyayım, hepiniz mi bana çalışıyorsunuz? Biriniz mi birbirinizi görmüyorsunuz? Yarrağım! Başka kimse yok mu haritada? Orospu çocuğu! Ha, siktir git.
Buzdolap hırsızı diye nick olur mu? Sen ne sapık bir adamsın lan. Kapat lan bilgisayarı, Allah belanı versin senin. Buzdolabı hırsızı ne biçim nickin var lan?
İçtim şarabı, giydim çorabı.
Temiz iş. Run. İki kişi temiz iş. Üç kişi kasap temiz iş.
Sen bu oyundan siktir git. Kovdum seni.
Gene mi geldin?
Seri katil temiz
Uçacaksın, uçacaksın, havalara.
iş.
Ya bir siktir git. Siker atar amına koyar.
Katil temiz
Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili.
Bekle lan, geliyorum. Amcık.
Temiz iş.
Sikeceğim yapacağınız işi.
Bekleme yapma iki le le le.
Puh, kara köpek seni.
Ne var oğlum?
Silahı var lan.
Amına kodumun çocuğu seni. Çık git lan, çık git.
Seni yapacağın işin de ben amına koyayım. Siktir git lan. Siktir git. Lan cep telefonundan arattırıp paralelden akrabanı siktirtme bana.
Bu katı boşaltacaksın anam.
Bana ayda yedi bin dört yüz liraya böyle bir yer bul, sabaha boşaltırım. Anam.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun anam?
Niye dalga geçeyim? Eşek gibi herifsin maşallah. Anam.
An an ananı an, an, ananı sikeyim.
İki kişi. Temiz iş.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Elini indir, hareket yapma. Amını ızını sikerim senin. Amına koydumun çocuğu seni.
Temiz iş.
Amına koydumun namussuz, haysiyetsiz iblisi seni.
Göte bak, on tane adam ölür ama.
Temiz iş.
Arkandayım lan.
İki kişi. Temiz iş.
Amına koydumun çocuğu seni. Çık git lan, çık git.
Bekle lan yavşak, geliyorum, bekle bekle.
Bu değil.
Temiz iş.
Bu hiç değil.
İki kişi. Temiz iş.
Durdur lan, durdur durdur.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle. Duydun mu?
Akuva yapacaksın amına koydumun oğlu, ver lan bilgisayar.
Malatya'da kayısı sana koysun dayısı.
Biri arkamda. Amına koyayım, aksiyon arıyorsun. Aksiyon arıyorsan gel. İzleyin, izleyin, ya o ya ben.
Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var, bunu böyle bilin.
Bizim bahçe dikenli teller. Gelme yavrum, seni de severler.
İki kişi. Temiz iş.
Adam büyü yaptı amına koy.
Kızanı saldım, bonbon alma, kızanı saldım, bonbon alma, ben evde kaldım, göte koyma, ben evde kaldım, göte koyma. Arabadan atladı, amı patladı, arabadan atladı, arabadan atladı, amı patladı, arabadan atladı.
Bir avradını siktiğimin oğlu sen kimsin ya?
Senin ananı Afrikalı zenciler yamyamlar siksin tam tam eşliğinde orospu çocuğu seni.
Senin tipini sikeyim ben.
İntikam.
Puh, suratını sikeyim senin.
Aferin sana. Aferin senin ben amına koyayım.
Ne haber lan? Göt.
Temiz iş.
Uyansana lan İzmarit. Ben kalk dedim mi kalkacaksın. Kalk. Ben kalk dedim mi kalkacaksın. Uyan lan çabuk. Kalksana lan İzmarit.
Alo, alo.
Ben Kemal geliyorum.
Ya git yat aşağıya. Yat aşağı.
İki kişi lider katili.
Yan yan gider, bagayı düşeriz. Teybi açar, son ses ayar, sincan gideriz. Eldıza bilir, yan yan gider, bagayı düşeriz. Teybi açar, son ses ayar.
Üç kişi temiz iş.
Biz buradayız.
Bizim geri zekalı Asım değil misin sen ya?
Kasap lider
Al sana bir kaya, nereye dayarsan daya.
Katili. Seri katil temiz iş.
Aferin lan.
Beni mi vuracaksın?
Temiz iş.
Uçacaksın, uçacaksın, havalara.
İki kişi temiz iş.
Oynayalım uşaklar, oynayalım uşaklar. Trabzon, kol bastısı Trabzon, kol bastısı. Üçtür beştir, kızlar hoştur. Dünya boştur, coştur coştur. Coştur coştur, hop tek hop tek oynayalım. Bir yana bir bu yana zıplayalım. Kol bastıyla uşaklar hep beraber coşalım. Hop tek hop tek oynayalım. Bir yana bir bu yana zıplayalım. Kol bastıyla uşaklar hep beraber coşalım.